Evet arkadaşlar, bugün Roblox'ta e, şirin yarışı oynuyoruz ve bir oyuna girdim. Böyle oyun. Merak ettim, girdim. Bunları topluyoruz böyle. Sonra buradan böyle gidiyoruz arkadaşlar ama bakın nasıl gidiyoruz, izleyin. Böyle kaykayla buradan falan değiştirebiliyormuşuz. Güzel. Tamam, yaparız. Arkadaşlar oyun sesini şuradan kısayım. Neredeydi o? Şuradan kıstım arkadaşlar. Evet bakın. Surf yapacağım. Surf. Uy! Şunları basayım arkadaşlar. Çok hızlı gidiyorum. Ay basamadım. Bassana. Bas. Uf. Adamları görüyor musun adam? Aşağı bakın arkadaşlar. Adam ta yirmi beşinciye kadar gelmiş. Şuradan petler mi? Evet bu petmiş. Kız petleri mi çıkartıyoruz? Şöyle hızlanayım. Bu ne? E, kendi gidiyor. Tamam böyle olsun. Kendi gidiyormuş. Şöyle. Böyle atlayayım. Şöyle atlayayım. Şebit kaç istiyor? Bir buçuk. Uf, çok fazla. Kod falan da görmüyorum oyunda arkadaşlar. Şöyle şuradan da atlayayım. Bitti. Zaman bitecek. Bitti ya. Burası ne? Bakayım. He, buradan şey yapıyormuşuz. Petler nerede? Kaç istiyor pet? Beş, tamam yaparız. Çok kolay. <laughs> V I P kaç istiyor? Kaç istiyor V I P? doksan dokuz mu? Robux'um yok o kadar. Ben biraz daha toplayayım arkadaşlar. Şurayı bir K yapayım. Hemen geliyorum arkadaşlar. bir K yapacağım arkadaşlar. Hemen geleceğim arkadaşlar bir K yaptıktan sonra. Arkadaşlar yine karşınızdayım. bir K yaptım. Şimdi uçalım bakayım ne kadar gideceğim.
Çok hızlandım. Uy. Ben böyle bir iş yaparım çabucak. Ama adamlar çok hızlı. Böyle fişek gibi gidiyorlar adamlar. Oraya bakın bir de. Tam burada gözükmüyor. Bir de altlara bakın arkadaşlar, gözükmüyor. Of, böyle giderse. Bu ne? Bu böyleymiş. Bu ne? Oo, şimdi açacağım asıl. Geliyor, bomba geliyor. Legendary pet geliyor. Hadi Legendary. Hadi. Bu ne? Sıradan. Sıradan için mi açtık arkadaş? Petim gözükmüyor. Takmadım mı? Tak. Petim nerede? Buradaymış. Ha. Neyse ben biraz daha toplayayım arkadaşlar. Bu ne? Robux şeyler var burada. Şöyle şunları toplayayım. Bu ne? Aa, yakıt verdi. İki şey mi verdi? Ne verdi? Anlamadım. Burası neresi? on iki rebit istiyormuş arkadaşlar. Aa, spin var. üç dakika sonra spin geliyor. En sevdiğim şeyler spin. <laughs> Şöyle şunları da toplayayım. Oh mis. Şu adam benim kafamı kaçırmış ikinci arkadaşlar. Benim de öyle kafam var. Ama yapmadım. Almadım arkadaşlar. <coughs> Bu ne? Böyle kapatıyorum şöyle müziği. Şunları toplayayım. Şuna bırakayım. Yüz hız. Bir milyon hızlı olan varmış adam. E biz yaparız. Ne olmuş?
Şöyle şöyle. Şuna topla. Topla üç dakika oldu mu? iki dakikamış ya. Üf. Açmak istiyorum. Belki şuradaki petler gelir. O pet mi? Hızmış. Şuradan da ödül gelir belki. on bin gelir. İnşallah şuradaki balina gelir. Mesela şöyle şunları toplayayım. Şunları da iki K yapacağım, gideceğim sonra arkadaşlar. iki K ile bir gideyim. Nasıl olacak bakalım. elli K. Oha, elli K mı açacağız? Ya iki K oldu, hadi gidelim. Uf, çok hızlanıyorum. Uy. Önümdekini geçemiyorum ama hızlanıyorum ama önümdekini geçemiyorum. Nasıl bir şey? Erkenden başladım ya, o yüzden. Çok hızlı gitmiyor mu? Uy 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 uy. Uf, selamun aleyküm. La la selamlar. Adama selam verdim ya. Duracağım. Kaç istiyordu? Arkadaşlar çarktan bana şu geliyor. Çarktaki şumuş arkadaşlar. Bu ne? Skip tuvalet. <laughs> Skip dop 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 yes. Sümle sümle dip dip. Hı. Bu da varmış. Bu da varmış. En iyisi şu. Bunlar altı taç. Bu dört taç. Ay kırk taç. Bu iki, iki nokta sıfır bir taç. Nasıl bir şey? Bu beş K, bu yüz, bu beş yüz. Ben daha dokuzum arkadaşlar, onu yapana kadar o akşam olur. Aa, arkadaşlar şuradayım. Şuradayım, dörtteyim. Selamünaleyküm dedi adam. Lan ben bunun göz... Ana! Ya bu bendenmiş ya. Oh, rahat yaşıyor. Ya bu neden yaşıyor? Ben de neden gidiyorum? Oğlum bak seni indiririm arabandan. Ay on iki oldu. Bir tane açayım. İnşallah Legendary gelir. Üçlüye basmışım. İnşallah Legendary gelir. İnşallah inşallah. Nadir ada. Ada. İlk defa bir tane daha açayım. Sıradan. Senin sıradan ada.
İyi taktiğim. iki nokta on dokuz oldu. Oo. Uy, hızlandım. Uf, hızlan hızlan hızlan. Hızlan hadi haydi hızlan. Birinci olacağım. Hızlanıyorum. Bakın arkadaşlar şuradayım. Bu kaç lira? Kaç Robux? Bu bayağı hızlandım. Uy, turbo boost açtım. Selamlar bebeler. Uf, boss açtım. Uf. Uy, turbo boost. Turbo boost. Turbo boost. Turbo. Turbo arkadaşlar buradayım. Şuraya gelsem ta şu yüzüncü kapıya kadar gelsem var ya. Surf yapıyorum. Arkada kızlar var. <laughs> Nadir olan da bunu satarsam lan kaç verir? Parasız mı? Bakayım. Nerede satma bu mu? İki e, saat. Satamıyormuşuz. Hepsini çıkar. bir K. En iyi tak. iki K. Düştü. Hızım düştü. Puh. Turbo Boost. Selamünaleyküm bebeler dedi. Beni de alsanıza kardeşler. Turbo selamünaleyküm. on oldu arkadaşlar. İki tane açabilirim. Hadi ya, zaman kaç dakika kaldı? Nerede zaman? Öldüm. Maç. Maç bitti. Maç. bir sıfır Real Madrid yendi maçı. <laughs> Hiç de yandaki şeye bakmıyorum he. yirmi beşmiş. Ya açarım, onu da yaparım. Biraz bunları da açayım. Yine ada ya. Yok mu başka? Oluştur diyeyim. yüz elli diye. En iyi tak. Otomatik. En iyi tak. iki K. En iyi otomatik. Şöyle. Şuradan selamünaleyküm bebeler dedim.
Başka bir şey yok mu oyunda ya? Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. E, ikinci bölümünü istiyorsanız bu videonun en az bu videoya on bin like gelmesini bekliyorum arkadaşlar. Ve herkese arkadaşlar şunu da yapayım, kapatacağım öyle videoyu. Şu şey bitsin. Öyle kapatacağım arkadaşlar videoyu. Şu bitsin, kapatacağım. Rabbit kaç istiyordu? Bir buçuk. Bir buçuk, bir buçuk, bir buçuk. Sıfır yüz istiyor ya bunun için. Yüz mü istenir bunun için? Şöyle. Haydi maç, hadi. Kaç dakika kaldı? Nereden bakıyoruz? Evet arkadaşlar bitti ve herkese bay bay diyorum ve bay bay.